Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte modern dünya Alman İmparatorluğu'yla oynayacağız. Yanlış duymadınız. Evet. Age of History ikide modern dünya Alman İmparatorluğu'yla oynayacağız. Dilerseniz videoya geçelim. Zorluk, efsane, savaş, klasik oyun hızı yüzde yüzde kalsın. Eğer saldırı yüzde elli geçtikten sonra oyunumuza başlıyoruz. Direkt olarak, direkt olarak bendeki iki bin iki yüz ellilik ordumu servis ettikten sonra teknoloji puanlarımı dağıtıyorum. Vergilerimizi, mallarımızı ve yatırımını da standart bir konuma çekebilirsem başlayacağım. Çektim. <coughs> Arkadaşlar bu arada çok öksürüyorum çünkü birazcık hastayım. Onun için kusura bakmayın lütfen. <coughs> Şimdi bizim Alman İmparatorluğu olarak Weimar Cumhuriyetimiz var çünkü arkadaşlar şu an biz normal Age of History ikide oynadığımız için bu Weimar Cumhuriyeti var. Ama tabi biz bunu formlamıyoruz. İstemiyoruz. Çünkü konudan saparız yoksa. Konu dışı olur. Modern dünya Weimar Cumhuriyeti'ne döner. Alman İmparatorluğu'nda da Weimar Cumhuriyeti. Bunu ya, bunun olmasını istemiyoruz. Şimdi benim projem şu şekilde. Bak, bu ilk önce Danimarka, Çekoslovakya, Avusturya, buralar, buralar, buralar. Yani ilk başta şu bölge. Danimarka, Polonya, Slovakya, Çek, Çekya, Avusturya, Slovenya, Macaristan üstünde plan kurduktan sonra gözümüzde Afrika'ya yeni vasallar salmaya dikeceğiz. Ve Afrika'da vasallar salacağız. Bak şimdi burada bu toprakları da geçeceğiz. Afrika'da sömürge olsun diye bunları vasal yapacağız. Oyuna başlayalım. <coughs> Şimdi Polonya'dan çok güçlü değil teknoloji. Teknoloji. Hemen teknoloji yatırım. Teknolojimiz az. Teknolojik yatırım.
Alman İmparatorluğu olarak şu an zirveyi gördük. Tamam. Çok hızlı bir gelişme kat, kat ettik şu an bir yanda. Bu gelişmeler bizi dünyanın birincisi yapacaktır. Şimdi çok hızlı teknoloji geliştiren bir ülkeyiz. Bunu dünyaya söylüyorum çünkü baktığımızda bak çok belirgin bir şekilde duvarı vuruyoruz. Şimdi fazla ordu basacağımız kolonizasyon. Oyundaki en kötü şey. Enflasyon çıktı o zaman. <clears throat> Polonya Savaşı için hazırlıklara başlıyoruz. Ordularımızı bastık. <coughs> Ve Polonya'da biri bizi sevmiyor. Savaş lan o zaman. Aa, Abi burayı unutmuşuz. Hemen şuradan biraz gel basalım. Ve Polonya'nın üzerine. Ve Polonya'da tekrar Almanların ayak sesleri duyuluyor. <clears throat> Oo. Güçlü bir saldırı geldi oradan. Ama biz bu saldırıyı kısa sürede halledeceğiz. Çok güzel. Ve Polonya Savaşı da bitmiştir. Almanya Polonya Savaşı'nı kazandı. Son dakika. Aslında ben Polonya'yı bir vasal salabilirim. Alman Polonya'sı diye.
Varşova dahi şöyle bir sınır kurup gerisinde de kendi kukla yönetimimi salmak istiyorum. Senin artık ismin, bir dakika. Şimdi ben bu monarşi, bu demokrasi olmaz öyle şey. Ben buraya kendi devletimi kurup salmak istiyorum. Yanlışlıkla böyle yaptık. Tamam. Şimdi benim buradaki tampon bölgemi oluştursun bu devlet. Şöyle ben bunu kendi tampon bölgem kullanacağım. İsmi de Alman Doğu Polonyası. Bayrak Polonya üzerine siyah bir kuş ekleteceğim. Bu değil. Rusya'nın kuşu nerede? Şundan ekleteceğim. Medeniyetin rengi bu olacak. <coughs> Evet. Şimdi buraya başkenti Lublin. Lublin. Basılı serbest bırak. <clears throat> Şimdi bu demokrasi ben monarşiyim. O yüzden bir taktik kullanacağız. Başka böyle taşımam. Hakaret et, hakaret, hakaret, ultimatum, ilhak talebi, gönder, vasalı serbest bırak, Alman Doğu Polonyası vasalı serbest bırak ve bir daha ilhak edeceğim. Kaç kere ilhak ettik ya? Bu şeyleri olma ama.
Şimdi ilhak. Ya yine ilhak ettik. Yine ilhak ettik. Artık iki tane doğdu yani. Bu monarşisi ya. Evet, tampon bölge oluşturalım. Problem. Tamam. <clears throat> Abi bu ne bu var ya, bu on iki asker niye koydun? Sen, ben senin tampon bölge kullanacaktım abi. Evet tamam tam güzel tamam. Tamam, tampon bölgemiz işe yarıyor ama çok küçük bölgelerle işe yarıyor. Yani küçük küçük askerler koymuş. Bunlar da alacak bin, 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 bin de alacak. Ne olacak? Ülkenin tamamı gitti. Ben gelmesem bu, bu ülkenin tamamı gitti yani. Ukrayna veya Belarus saldırsa. Evet. Tampon bölgemiz <coughs> tamponunu başarıyla görüyordu efendim. Efendim, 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 efendim. Evet, şimdi yeni savaş. Avusturya Savaşı. Niye hiç kimse beni sevmiyor acaba? Haber mi? Sorabilir mi? Evet. Şimdi yeni bir savaş. Ben bana Fransa'yı almak istemiyorum. Ben o yüzden Fransa'yı askerileştireceğim. Bence bu kadar oldu. Yeter de atar bile.
Ya niye ben sal... Ya abi adam savunan taraf saldıran taraf oluyorlar. Çok sinir olmuyor musunuz siz de? Hani sen savaşından diyorsun ama o saldırması. Ve bu tur Viyana'ya girdik. Viyana'da Almanların ayak sesleri tekrar duyuluyor. Acaba tekrar duyuluyor dedim de ön, acaba başka ne zaman duyulmuştu? İlk defa duyuldu yani. Viyana'yı alalım. Bir dakika. Hepsini alamaz sanki. Hepsini alamayacağız gibi. Viyana'yı alalım ilk önce. <coughs> Ben bu aya yine gözetleme kulelerimi inşaat edeceğim. Fransa'ya dost medeniyeti ama nereden hangi askerin olduğunu da bilmiyorum. Değilmişiz hatta. Adam ben dost sayıyor ama ben onunla dost değilim. İlişki geliştiriyormuş bana. Bak. He, demek ki hala orada tutuyor. Tutamazsın. Tamam. İki devleti birden savaşılan Çekoslovakya Savaşı o gibi olsun diye <clears throat> Çekoslovakya Savaşı ilan ettik. Çek. <clears throat> Vay! Savunması kurdular. Tüm ordumu buraya yolladım. <clears throat> Ve şu ordumu da bak buraya yolluyorum. Orası tehlikeli. Ne? Bilmiyorum işte, Slovakya'nın başkenti. Ne savundular. Bir savunmayla karşılaştım. Bu da beni az korkutmadı değil. Yine plan. Yanlışlıkla tur atlamak işte bunlara sebep oluyormuş arkadaşlar. Ya yeter. Gel halledeyim şunu. Ay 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 ay. Ve iki savaşında sonuna geldik. Arkadaşlar burada oyun Age of History iki Modern Dünya Alman İmparatorluğu söylemiş miydim bilmiyorum ama aşağıdan da like atıp abone ol tuşunu açmayı unutmayın. Evet. Savaşımız sona ermiş bulunmaktadır. Sayın halkımız ve vekillerimiz ve vatandaşlarımız. Halkla vatandaş aynı şey gelmiyor mu ya?
Şimdi ben Macaristan'la Slovakya'dan hakkımı çekmek istiyorum. Yani şöyle, ben Macaristan'la Slovenya'yı artık almak istemiyorum. Direkt Danimarka'ya odaklanacağım. Odaklanacağız. Hollanda? Aa. Bir dakika. <clears throat> Hollanda yok. Bıdık. Velet. Şu an o devletle savaşıyoruz. Ve hazırlıksız yakalandığım için adam beni yeniyor. İlk başta savunmayı oynayacağım. Hmm. Derhal orduların buraya saldırması gerekiyor arkadaşlar. Yoksa adamlar bu adam ilerleyecek ve ilerliyorlar. İlerleyecek dedi.
Göz göre göre adım. Hollanda'nın savaşı kazanmasını istemeyiz Almanya olarak. Tamam, sıkıştı. Sıkıştı abi. Tamam. Hollanda saldıran taraf değil, savunan taraf oldu bu sefer. Ve artık şanımızı Avrupa'da iyicene yaydık. Sonra Danimarka'yı fethettikten sonra bitireceğiz savaş bu bölümü. Bu bölüm yani bu neydi işte ülke ve seri yapacağız. Seri olacak. Ve güzel bir seri olacak bence. <clears throat> Danimarka. Evet, asimilasyonlarımızı yapalım. Sonra Danimarka'ya saldırıp tüm topraklarını alalım. Biz ne zorluk zor yollardan geçtik. Ne mi? Polonya Savaşı, Avusturya Savaşı, Çekya, Slovakya Savaşı'ndan kalkıp geldik buraya. Hadi bakalım. Danimarka çok kolay bir devlet. Ben niye bu kadar topladım? Ne bileyim ben. Şimdi ben bu yana nasıl gideceğim buraya? Buraya gideceğim. Tamam. Evet, bu bölümden bu kadar. Herkese çok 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 teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşürüz. Bay bay.